Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Havada hazır böyle mis gibiyken balkonun tadını çıkartayım dedim ve Nurhan annemlere geldim. Birlikte malum dışarı çıkamıyorken biz de balkonda oturalım dedik. Bugün sizinle yine yemek tarifli bir video paylaşacağım. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Bugün Nurhan annemle dedik biz bir güzel bir pizza yapalım ve hep birlikte yiyelim istedik. Şimdi bugün sizle pizza yapacağım. Onu paylaşacağım. Umarım severek izlersiniz. İyi seyirler. Evet, biz önceden hamurumuzu mayalandırdık. Mayalarımızı beze haline getirdik. Kendinizin tepsi büyüklüğünüze, borcamınızın büyüklüğüne göre bezelerinizi oluşturabilirsiniz. Bizim aşağı yukarı böyle bir tepsimiz var. Ona göre bezeler oluşturdu annem. Şimdi normal bir şekilde açacak. Evet, orta büyüklükte açtık. Tepsimizin altına yağlı kağıdımızı yerleştirdikten sonra böyle yuvarlak bir şekilde içine yerleştirdik. Şimdi çok fazla kabarmaması için bunun birkaç yerinden çatalla delik açacağım. Çünkü çok kalın bir alt taban oluşmaması için. Bunu on dakika önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Ama on dakikadan fazla pişmesin çünkü sosunu, malzemelerini yerleştireceğiz. Böyle hazır. Şimdi fırına gidecek.
Ben sosu için şimdi küçük tencereme iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Burada da iki tane domatesi rendeledim. İçine bir yemek kaşığı domates salçası koydum ve bir diş de sarımsak rendesi koydum. Şimdi bunu birazcık yağda pişireceğim.
Ben önceden buradan malzemelerimi hazırladım. Domates sosum burada. Kaşar, mantar, sucuk, yeşil zeytin, siyah zeytin, mısır koyacağım. Siz isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Hamuru çok kızartmadım. Az bir şey böyle pişmeye yakın bir şekilde yaptım. Şimdi üzerine sosunu güzelce yayacağım. Ne kadar çok kenarlarına yayarsanız o kadar güzel kızarır ve yumuşak olur hamurunuz. Bu arada biraz muhabbet edelim. Pizza fikri Recep babamdan çıktı. Recep babam karantina günlerinde evde oturdukça canı bir şeyler istiyor. Sürekli şunu yapın yiyelim, bunu yapın yiyelim diyor. Babam zaten farklı tatları çok sever. Biz de yapıyoruz. Ama biraz beğendiremiyoruz <laughs> babama. Çok seçicidir. Ağzının tadını iyi biliyor çünkü. Yavaş yavaş. Nurhan annemin eline su dökemem ben. O tabii ki tecrübeli ama benim yaptıklarımı da yavaş yavaş beğenecek inşallah. Ben göz kararı öyle yaydım.
Şimdi bunun üzerine bolca kaşar peyniri gezdireceğim. Pizzada bu çok önemli. Ne kadar bol olursa o kadar güzel sünüyor.
Sucukları koyacağım ben şimdi aralıklı. Sosis biz sevmiyoruz. Siz de kullanabilirsiniz isterseniz. Biz sosis kullanmadığımızdan bolca sucuk yaydım.
Evet, pizzamızın son hali bu şekilde. Şimdi malzemeler pişene kadar daha fırına vereceğiz. Sonra hazır.